Babacığım.
Aa, hiçbir şey yok oğlum, gel. Gel gel gel.
Tamam babacığım. Bak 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 bak.
Bak babaya da yapıyor. Bak bak Emir Asaf bak. Bak.
Gördün mü?
Bak şimdi bak. Gördün mü? Dokun hadi dokun.
Bak abi. Ramazan Asaf hiç ağlamadı bak.
Dokun Emir. Heh. Cantuğ ya Allah'a emanet.
He.
Yemin ederim var ya bağımı dinlemedi.
<laughs> Ben ondan korkuyordum valla. Bir ağlamaya başlarsa bizi perişan eder vallahi.
Yok maşallah ya. Yapmasın. Çocuk niye tedirgin oldu? Şeyden oldu ya.
Ortalık yıkıyor be. Ağlamaya başlasın ortalık yıkıyor.
Tek oturduk ya tedirgin oldu ya.
Hmm.
Tek oturdukça tedirgin oldu çocuk. Ondan olabilir de yok. Bunda da öyle şey yok.
Ya yok yok, bu sakin zaten genel itibariyle.
Koçum maşallah var ya buna. Nasılsın, iyi mi? Emir Asaf?
Emir Aras.
Emir Aras.
Emir Aras neyse ya fark etmez ya. Başım oturuyoruz ya.
Bu Çavuş abi. Ramazan Asaf'la tanıştı. Bu abinin ismini ben de daha bilmiyorum. Tanışmadı.
Okan abi benim ismim.
Ha, Okan'mış. Okan abi bu da.
Bu çavuş. Tamam oğlum ben seni diyeceğim şimdi.
Jel versen çok az bir şey jel ver oğlum.
Geldi.
Cem diye la diye. Cem'le ne işin var la Leo?
İyi tamam tamam. Şimdi sen de arasını bitir.
Çizik atacak çocuğun yanına.
Sen kaldıracağım sonra.
Keyvanı geçtin la Leo. Tüh.
Tamam babacığım.
Fotoğraf çek. Bir şey yaptın mı? Bu saç şey mi aldın? İlk tıraşı mı yoksa?
Ha?
İlk tıraşı mı?
İlk ilk bu tıraşlarım.
Yok şey olarak diyorum. Saçı hiç sıfıra mıfıra vurdurdun mu evde?
Yo hiç.
İnce ya böyle.
Bak ilk yedi, yedi günlük mi kestim. Onun üstüne bak on buçuk aylık var.
Bir, vur, bir vurdursan keşke ya.
Hı?
Sıfıra falan vurdursan keşke. Bak ince abi.
Öyle mi? Sıklaşsın mı biraz?
Abi ince ya.
Hmm.
He?
Kalınlaşmaz mı böyle?
Yok abi böyle olmaz.
Öyle mi?
Kendi saçı gider geri alttan geri zayıflaştırır.
Bir dahakine.
Tabi.
Hmm.
Bir dahaki tıraşa.
Anladın mı? O yüzden hani aklında bulunsun yani burada olmasan da.
Hı hı.
Gittiğin yerde çocuk yazın yaz dönemine getir. Çocuk büyümeden iki üç yaşına gittikten sonra daha bitti o sıfır iş.
Tamam.
Tabi. Normalde ilk saçını aslında vuracağım bir kere sıfıra, bir daha gelince vuracağın yeter.
Şimdi yedi günlükken sıfıra vurdum işte.
O yeter olmaz.
O sayılmıyor mu?
Yok o tüy o şey. Anne saçı diyorlar o gibi bir şey ya.
Hmm. Yoksa yedi günlükken ben sıfıra vurmuştum.
O çok etkilemez. Değil mi Emir?
Bak Çavuş abiye bak.
Aleykümselam Davut abi.
Bu Çavuş abiye bak.
Hop.
Nerede Çavuş abi?
Buradayım burada burada.
Bak bak.
Dur Davut abiye bakıyor. Davut abi geldi. Davut abiye bakıyor.
Dur Davut abiye bak ya.
Oğlum valla dört tırnağını birden geçiriyorum. Birinde değil.
Abi şerefsizin böyle bir şey yok ya. Ya harbi yırttı ha. Bir de şş, mevzu ne?
Babayı parça bir
Güzel yeri tutuyor ha.
Ee, öbürü, öbürü de burayı tokatlıyor.
Ha. Ha, bunlar anlaşmalı ya.
Hmm. O tokatlıyor, bu geri alıyor.
Oğlum. Akşamdan mı hazırlıyorsunuz lan bunları?
Tamam tamam tamam.
He? İkiniz aynı yerde yatıyorsunuz değil mi? Lan büyüksünüz var ya, yemin ediyorum.
Şöyle tutamam. Çavuş abiye selam ver bakayım. Çavuş abi video alıyor sana.
Emir. Parka gidelim mi?
Tamam bitti.
Bitti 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 bitti. Yo yo.
Tamam oğlum.
Babacım.
Gitti gitti gitti. Hadi gel.
Oh.
Ha.
Ay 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 ay.
Al parayı gir parayı.
Ya ya.
Pudrayı tamam, pudrayı oğlum.
Tamam tamam bir sakin bir sakin.
Pudraydı lan.
Tamam tamam.
Vallahi o beş dakikada
Emir.
Ya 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 ya.
Tamam tamam.
Gel. Gel bir tur atak gel. Al. Al ver bakayım.
Al.
Açsana bir ses çık. Elini.
Abi çocuklar şey yapana gerek yok.
Ya ya ya.
Al. Al Emir.
Oyuncak getireyim mi Okan abi?
Buna da bir işimiz kalmadı. Tam bittiydi.
Oyuncak getirek mi Okan abi?
Sonra geliyoruz size
Hı hı.
Şş, gel babanın koçum iki dakika.
kalsın. Git oğlum.
Bitti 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 babacığım. Bitti ya kuz.
Dur oğlum.
Ya ya kuş bitti bak.
Nasıl ağlıyor Okan abi o da?
Ya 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 bitti babacığım bitti bitti. Ya ya.
Yok yok.
Aa bak bak bak.
Ah, gel gel gel. Al bakalım al.
Ah baba baba yapsın hadi baba yap.
Al. Bak bakayım.
Aha.
Bak bak.
Babayı tıraş yap hadi babayı tıraş yap.
Hadi. Al.
Gördün mü?
Al.
Gel gidek gel parka gidek gel.
Tamam mı? Ablacığım alabilirsin.
Gel parka gidek. Allah!
Hmm.
İn oğlum.
Bir de ben yapayım bir tane de ben yapayım suratımı. Bir tane de sana yapayım.
Gördün mü?
Bak bir tane de seni şuraya yapayım kanka.
Şöyle tutayım abi bir saniye. Dur oğlum.
Baba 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 baba. Annen nerede annen? Annen aldı gitti, Ramazan aldı gitti, ben sana söylüyorum ha.
Sağda solda Allah.
Bir şey bir alamadım ya.
Hadi.
Ya bir yapayım tamam.
Oradan Allah
Dur.
Dur, dur, dur.